Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Instagram'dan nasıl takipçimi artırabilirim onu göstereceğim. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirim de açarsanız beni mutlu edersiniz. Ve sosyal medya hesaplarımı buraya bırakıyorum. Onları da takip ederseniz çok sevinirim. Hemen dilerseniz videomuza başlayalım. Arkadaşlar her videomuzdaki gibi ne yapıyoruz? Yeni hesap açıyoruz. Ama bu seferlik de yeni hesap göstermek istemiyordum ama maalesef ki hani bazı arkadaşlar bilmiyor açmasını. Onlar amaçlı çekiyorum arkadaşlar video, yani fake hesap şu an açacağım. Fake hesap açmayı bilen varsa hemen videoyu atlatabilir arkadaşlar. Hemen şöyle fake hesap nasıl açılır? Hemen Google Chrome'a geliyoruz. Temp mail yazıyoruz. Temp mail yazdıktan sonra zaten bize bir e-posta falan verecektir. Bu e-postadan zaten fake hesap kuracağız arkadaşlar. Peki nasıl? Hemen şu anda görmüş olduğunuz gibi loading diyor ve loading dedikten sonra bize bir e-posta oraya gelecektir. Geldikten sonra hemen copy diyoruz arkadaşlar ve hemen Instagram'a geliyoruz arkadaşlar. Instagram'a geldikten sonra hemen hesap ekle diyorsunuz. Yeni hesap oluştur ve burası da önemli arkadaşlar, bakın. Böyle falan yazarsanız hemen hesabınız kapatacaktır ve 20-21 defa açamazsınız artık. Yani 20-21 defa açarsanız ama hemen engel yiyeceksiniz. Bundan haberiniz olsun. Biz ne yapıyoruz? Hemen Maviş Bey 00 şöyle yazalım. Yani güzel bir ad olsun ki sonu hiç fark etmiyor. Hemen e-posta adresi veya telefon numarasıyla kaydol diyoruz arkadaşlar. Kaydol dedikten sonra e-postaya hemen basıyoruz ileri. İleri onay kodu bize geldi arkadaşlar. Peki bu onay kodunu nereden alacağız? Hemen şöyle geliyoruz. Temp mail'e geliyoruz. Yani bu sekmeyi kapatanlar da arkadaşlar gene girip o e-posta yerinde duracaktır. Yani kod oraya gene de gelecektir. Yani sizler e-postayı silmeden hiçbir yere gidemez o kod arkadaşlar. 280 734 280 734 arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ve ileriye basıyoruz. Ve şifre bizden istiyor. Biz hemen bir şifremizi yazıyoruz. Şifremizi yazdıktan sonra kaydı tamamla diyoruz. Ve hesabımız açılıyor arkadaşlar. Açıldıktan sonra zaten kendi orijinal hesabımızla takipçileri atacağız. Hemen şöyle yapıyoruz. Geç. Geç. Aynı. Arkadaşlar burası da önemli. Bakın. Profil fotoğrafı olursa daha çok takipçi kazanabiliyorsunuz. Ama olmazsa çok az takipçi kazanıyorsunuz. Size bunu söyleyeyim. Hemen profil düzenle diyoruz. Adımızı kopyalayalım. Şöyle. Evet. Profil fotoğrafı. Evet. Bugün bir fotoğraf şey yapmıştık. Hemen şöyle Hemen şöyle yapalım. Fark etmiyor zaten. Ne fotoğrafsa hiç fark etmiyor ama Instagram botunu koyalım daha iyi. Yani kendi fotomu da koymak isterdim ama bu karşıma çıktı. Onu koyalım daha iyi. Evet şöyle yani fotoğrafımız koydu. Hemen Google Chrome'a gene geliyoruz. Chrome'a girdikten sonra arkadaşlar bakın şimdiden söyleyeyim. Bu site her videoda söylüyorum. Her videoda söylüyorum. Her videoda söylüyorum. Çünkü gerçekten de kendi tam takipçisini atıyor. Hiç reklam falan değil arkadaşlar. Herkes biliyor bu siteyi. Ben onun için bunu gösteriyorum. Herkes yapsın. Herkes yapsın. Çünkü yorumlara bakıyorum. Herkes diyor abi takipçi hilesi gelsin. Yani bu tek diğer takipçileri hepsine yeterlidir arkadaşlar. Yeterlidir. Yani size söyleyeyim bakın. Mesela bunu kullanırsanız bir haftada falan 10.000 takipçiye ulaşırsınız. Kesinlikle rahatla. Hemen şöyle takipsite.com yazıyoruz. Takipçi sitelerinin linkini aşağıya hepsini vermişim ama bunu size öneriyorum arkadaşlar. Bu gerçekten de gerçekten de kullandığım bir site ve gerçekten de tam takipçisini atan bir site. Hemen giriş diyoruz. Giriş dedikten sonra kullanıcı adımızı yapıştırıyoruz arkadaşlar. Yapıştırdıktan sonra hemen şöyle şifremizi de yazıyoruz. Burada profil çıkmıyor, ben de bilmiyorum. Yani profil çıkanlar da var, çıkmayanlar da vardır arkadaşlar. Hemen şöyle giriş yapılıyor. Ben hiç kesmeden ben orijinal falan yapacağım arkadaşlar. <laughs> Yani hiç kesmeden videoyu sizlere paylaşacağım. Sadece takılı kaldığım yer keseceğim arkadaşlar. Hemen şöyle giriş yapılıyor. Bir de mikrofonumuz biraz şeydir arkadaşlar. Dışarıdaki sesleri de kendine alıyor. Dışarıda da sesler falan varsa kusuruma bakmayın. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu anda giriş yapıldı. Burada reklam gibidir arkadaşlar. Yani buradan para kazanıyorlar. Hemen şöyle geri tuşuna basıyorsunuz ve takipçi sitesine gidecektir kesinlikle. Ve görmüş olduğunuz gibi 100 beğeni gönder var ve 100 takipçi gönder var. Yorum beğenisi gönder var. Story görüntüleme var. Video görüntüleme var. Kaydetme gönderme var ve canlı yayın izleyici bile mevcuttur burada arkadaşlar. Bizim konumuz takipçi. Takipçiye bastık. Hemen kullanıcı, orijinal kullanıcı adımızı yazıyoruz. Hemen şöyle Instagram'ı da size göstereyim. Hemen Instagram'a da geliyoruz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bizim Instagram'ımız budur. Beni de takip edebilirsiniz. Yani hiç sıkıntı falan yok. Hemen şöyle sağlam yazdık mı tamamdır. Kullanıcıyı bul diyoruz arkadaşlar. Bul dedikten sonra ve şu an kullanıcı bulunuyor. Hemen şöyle. Bakın arkadaşlar yani takipçiler kesinlikle gelecektir burada. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu anda bizim profilimizi gördü. Gördükten sonra hemen 100'e basıyoruz. Yani 10-10 gönderirseniz daha iyi çünkü ilk başta 100 basıyorum ben. Bastıktan sonra hemen 10-10 kendimize gönderiyoruz arkadaşlar. Kesinlikle bu takipçiler kesinlikle kesinlikle gelecektir.
Çok ses var ya. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu anda iki tane gitti ve iki tane gittikten sonra hemen takipçilerimiz hepsi gidecektir. Yani böyle arkadaşlar hani başlıktan yazıyorum diyorum bir haftada 10.000 takipçi falan, bazıları yorum yapıyor abi videoda 10.000 falan gönderemedim, böyle başlıkta yazıyorsunuz. Arkadaşlar bakın bunu gerçekten de yolluyor. Onun için yazıyorum. Çünkü ben video 10 dakikalıktır, yani 5 dakikalıktır, 6 dakikalıktır, onun için gelmiyor. Yani sizler yani anında mı istiyorsunuz? Anında falan gelmiyor. Uğraşmanız gerekiyor. Ama çok çok takipçisini atan site budur ve takipçi kutusudur. Görmüş olduğunuz gibi bazı takipçilerimizi attı arkadaşlar. Hemen şöyle gelelim. Instagram'a geliyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi 6 tane takipçi geldi arkadaşlar. Hemen şöyle zaten beklerseniz, ama size önerdiğim bir site bu site budur. Ve bilgisayardan yaparsanız var ya, takipçiye basın ve gidin arkadaşlar. Yani çok çok güzel bilgisayardan geliyor. Bir, iki tane falan daha geldi. 3 tane geldi. 4 tane geldi. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar takipçilerinizi gerçekten de böyle yükseltebilirsiniz. Bu videomuz da bu kadardı. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Ve sosyal medya hesaplarımı da takip ederseniz beni mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki video ne olsun onu da yorumlarda söyleyin. Görüşürüz. Bye.